Geçme namert köprüsünden. Bırak götürsün su seni. Yatma çakal gölgesinde, bırak yesin. İncir ağacından oklava, mısır unundan baklava olmaz. Her anadan pehlivan, her şapka takıp sakal, bıyık bırakandan da adam olmaz. Acı acı soğuk sulardan içme.
Cazgır konuşuyor yine.
Şapkalı dayı dinliyor mu? Acı acı soğuk sulardan içmeyen, erlik meydanında adı geçmeyen, evde avradına sözü geçmeyen, horoz gezip tavuk ötmüşe benzer. Deyince gitmiyorsa at, söz dinlemiyorsa evlat, sen hastayken bir tas çorba ısıtmıyorsa avrat, durma kapından at.
Evet, Cazgır coşturuyor bakalım. Helal Cazgır.
Gün oldu Aliço, gün oldu Mümin, Okyanusta Yusuf, Karadeniz'in.
Hatta
Beklerken katrancıyı Kara Ahmet'im, Pirlar Hanesi'nden çıka geldi Kurt Dereli Mehmet'im. Adam kardeşi Dereli Mehmet, Bekir'in kazığından koptu kıyamet. Koca Filiz, Kara İbo, Ordu, Samsunlu İbrahim Karabacak, Kara Ahmet, Rabbim, Allah'ım, selamımı Fatiha'mı onlara